Bir, bir,
Günaydın.
bir.
Oh. Günaydın.
Rüzgar ne yaptınız?
İyi.
İyilir.
Beren günaydın kızım.
Günaydın.
Rüzgar çalışmanın adı ne?
Ee,
Nedir bu?
Beren'e sor.
Önce Beren'e soralım.
Bip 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 bip.
Berencim ne yaptın yeşillerden?
Eşiyle yaptım da abi oradan arkadaşıyla götürmüyor onun.
Sarıları da buraya mı dizdiniz?
Evet.
Mavileri depo yapmışsınız. Ne Rüzgar'cığım bu?
Burada patlamış yol.
Ha, Yol patlamış.
Bunun yarısı oraya gitmiş.
Hmm.
Bunun da devamı düşmüş buraya yıkılmış.
Bu ne yolu?
Ee, şey bu karşılaşma yolu bu. Buradan parkur yaptıktan sonra birbirimizle arkadaş oluyoruz.
Ha, ne kadar güzel.
Burada da yol var, tünel var. Sonra yolda burada patlamış işte.
Köprü var. Töp köprünün altında tünel var. Anladım. Çok güzel.
Burası şey istasyon. Buradan kontrol ediyorum bu yolu. Buradan istersen kapatabilirsin yolu.
Hmm. Öyle mi?
Yolu kapatınca e, bunu alıyorsun.
Size bence bir araç lazım buradan kullanmak için.
Ha, tren.
Hı? Beren, trenler nerede?
Trenleri ben bulamadım.
Ben içeri gideyim bak.
Tamam abi baksın.
Ben de abimle birlikte bakalım.
Sen de bak. Ben de son kez böyle bir bakayım.
Benim odam
Hmm. Reklam yapmayalım.
Benim çantamda
Ben bulamadım. Beren iyice çantasına bakıyor.
Tamamdır.
İki dakika sonra.
Beren buldun mu kızım? Gel bakalım neredeymiş? Aferin benim kızıma. Bakayım nasıl bir şeyler?
Ama ama kırmızılı bulamadım hiç.
Ay dur bir ben aklıma bir şey geldi.
Koyalım.
Bak sen buna e,
Aa.
Geç karşıya.
ben buna böyle düşmüş gibi yapayım. Bir de böyle karşılaşalım.
Hmm.
Hadi parkuru yapalım sonra birbirimizle karşılaşalım.
Tamam şöyle yapma alayım.
Dıt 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 tamam.
Ben çünkü ben arabayla gidiyorum.
Aa, ben ben de gidiyorum. Gel gel. Parkuru yap.
Geldim.
Tamam gel. Hadi bunun içinde parti yapalım.
Bizi onun aldı.
Ama dur dur bir ver. Alfa- Şimdi çok eğlenceli bir şey var. Bak.
Muhan.
Şimdi de geri gidiyor. Bak.
Evet çok güzel.
Dur dur bir daha.
Tamam.
O uçuyorsun uçuyorsun.
Aa buradan mısın?
Hayır hayır ben yapacağım onu.
Tamam.
Birlikte birlikte şişin.
Tamam ben yeşili ay bunu yapayım ben. Baba.
Efendim.
Sabahın köründe video çekiyoruz.
Evet.
Saat kaç?
Oğlum daha kahvaltı yapmadık.
He?
Hı.
Uçtum. Ve kendim kendi başıma gidiyorum kendi başıma.
Bu yolu geliştirmek lazım.
Yapacağım bak burada devamı var.
Ben arkadaşlarımla gidiyorum.
Devamı var.
Evet.
Bak Ikea'dan almışlar.
Uçtuk.
Almışsınız.
Evet.
Okuyacağım. 300.6 359 155
Çok güzel bu.
Beren eğleniyor musun kızım?
Eğleniyorum ama orada orada açık yol var. Olmaz ki öyle. Orada
1990
Olmaz değil mi?
açık.
Orayı kapatmak lazım.
O zaman bununla kapatalım.
Ama orada bir yükseklik var.
1505
O, o şekilde olmaz.
Beren boyamış bunu.
Aşağı düşer.
Ne zaman boyadı? Ben mi boyadım acaba? Ben küçükken. Onun videosu var mı baba?